Arkadaşlar merhabalar merhabalar, bugün sizlerle birlikte aylar sonra Brawl Stars videosu atıyorum. Toca Boca videosu atmıyorum. Gerçekten daha çok Toca Boca bu videosun Toca Boca videosu açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sadece size göstereceğim. Bakın siz yokken bir tanecik efsane çıkardım. O da bakın.
Yes, yes, yes!
Leon. Ondan sonra Gray çıkardım. Ondan sonra Tara'yı çıkardım. Ondan sonra Penny çıkardım. Onun dışında başka bir şey çıkarmadım.
Invisibility!
Bütün efsanelerin 200 kupanın üstünde olması gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi Duello'ya gireceğim. Arkadaşlar ben Duello kupayla bayağı bir kastım. Duello bilmiyoruz sizlerle birlikte.
Time to brawl!
Karşıya Edgar geldi. Bak şimdi. Leon'un bak şu özelliğini çok seviyorum. Bak nasıl adamı deli ediyor. O kadar bak deli yani. Edgar'ı daha kolay öldürdü kardeşim.
Leon in the lead!
Bak abicim. Kalbini koyuyor.
Time to brawl!
Arkadaşlar ama siz yani düşünemezsiniz. Gray ile çok çabucak Efsaneler bitiyor. Bitti. Arkadaşlar bakın, savaş annesi seçiyorsunuz ya. Gray ile giriyorsunuz. Yeniyorsunuz. Size Gray'in ne kadar iyi oynadığımı göstereyim. Gray çok güzel bir karakter. Evet. Leon daha güzel çünkü Leon yani yakına girdi adamı öldürüyor. Bakın. Bir tane ultiyi doldurduğunuzda adamı kolay öldürüyor.
Bakın gördünüz mü? Bakın bakın. Bakın böyle canımı falan filan her şeyini doldurup oradan geçebiliyorum. Size o gitmiyor. Bakın gördünüz mü nasıl yapıyorum? Savaşın Grey'le bakın bu kadar kolay. Grey'le çok kolay abiciğim. Bakın yeniyorlar. Yeniyor. Doldum doldum doldum. Bakın daldırınca bırakmıyor. O kadar güçlü yani. Hayır ben hep söylüyorum ama kazanıyorum. Arkadaşlar belki yani ben çok bir daha fazla diyorum. Bakın nasıl çekiyorum.
Bakın nasıl taradım gördünüz mü? Daha onlar 41. 100 bile şey değil. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Adını söyle. Bu takımlar takımsın oynuyor. Diğer ablam bana da söyle. Demet ablam olarak yaptım hepsini sizden uzak. Kuruldu kanka. Abi siz de bile bakın yeniyorsunuz. Değil çünkü çok kolay. Değil güzel. Arkadaşlar burada Spike açıyorum. Yani siz gelmeyeli Spike açmaya başladım. Gördüğünüz gibi. Aslında Spike dur bakayım. Bir tane gizemli lazım. Yani Spike'ı gizemli gibi şu anlık sayabiliriz. Çünkü bayağı düşmüş. Ve şu anlık işte aman boş. Hayır oğlum, böyle kupa kasabilirim. Sürekli girip bakın bu moda. 10 kere girersem yani olur 10 kere yaparsam.
We are Trunk. Wham bam, here comes Pam!
Bunun yerine hesaplaşmaya girseniz daha iyi olur. Bir maç bu. Ne giriyorum?
Hadi ya, bir kere bile mermi tutturamadı.
We are
Ne yapıyorsun? Oğlum bir de ona vuramıyorum ya. Hadi hadi. Aa, biz daha ilk yok edene kadar onlar çok kalabalık. Engellemiyoruz geriye. Mesela arkadaşlar şimdi kafası yer Rico kesinlikle. Hele ki imkansız ya boşuna girdim ya. Ya bir de ben buna mı girdim? Hele ki arkadaşlar Rico'yla 30 olduğuna
Another day, another dollar.
Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.